Bodrum'a sekiz saat süren bir e, seyahatten sonra e, ancak saat bir dakika e, dört buçuk gibi gelebildik. E, demirledik. E, ama çok sertti hava. Aşağı yukarı yirmi iki yirmi beş knot arası esiyordu. E, akşam e, dörtten sonra çok e, havanın olacağını söylemişti e, bütün istasyonlar. Ama e, saat ikide de Bodrum Boğazı dedikleri Kos'la Bodrum arasında kalan Boğaz'da e, yirmi beş hatta yirmi yedileri gören rüzgarlar vardı. E, yani biraz çalkalandık ama e, sekiz sekiz buçuk knot e, şeyi gördük. Sürati gördük. E, sonra geldik buraya. Allah'tan yerimiz vardı. <laughs> Kolayca bağlandık. Şimdilik bu kadar.